Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Fatih'teyiz ve bu sefer süpürgesini inceleyeceğiz. Fantom
Süpürgeyi masaya yatırdık.
masaya yatırdık.
Bugün bu konuyu çözeceğiz.
Çok yatırmayalım.
Evet, çok yatırmanın için gider boşalmasın.
İçindekiler dökülmesin.
Fantom P1200 modelini inceleyeceğiz.
P1200.
Ben bu süpürgeyi arabamı temizlemek için düşünerek almıştım.
Hı hı.
Yani piyasadaki en ucuz süpürgeydi. Halen daha öyledir.
Yok, ucuz diye almadım.
En ucuz ve basit. Hani
Pratik.
Evet.
şu sap kısmını çıkardığımızda şurada kalan, göstereyim hemen.
Evet. Evet. Böyle manuel çıkıyor. Bir pimi yok.
Bayağı da zor çıkıyor gibi.
Şu kablo tutuyor şu anda onu.
Hı.
O yüzden çıkmadı. Evet.
Hı.
Sadece bu kısmıyla arabanın içini süpürmek için, araba temizlemek için aldığım, arabada taşıdığım bir süpürgeydi. Arabayı sattıktan sonra yani atmadım. Evde duruyor.
Uç kısmı ona takılıyor mu?
Yani uç kısmına taktığımız zaman süpürge buna takılabiliyor.
Kısalıyor, evet.
Evet,
Hı.
Bunu üstüne takıp
kısaltabiliyorsunuz yani.
Hı hı. Tamam.
böyle daha küçük bir süpürge olarak tabii takabilirseniz.
Takılıyor. Bir aparatı daha vardı ama onu kaybettim.
<laughs> Çok zor.
Çok zor.
Veya bunun direkt üstüne mi takılıyor?
Pratik
Evet,
Takılamıyor.
değil.
direkt takılabiliyor.
Pratik yazmışlar ama pratik değil.
Evet.
Takılabiliyor.
Takılabiliyor da yani
Sert.
Çıkarken biraz.
çok da takılamıyor.
Yani çok ergonomik bir süpürge olduğunu söyleyemem. Hani sadece arabanızı falan temizlemek için kullanılabilir ama evde birkaç kere denediğimiz zaman çok fazla süpürdüğünü söyleyemem.
Yani çalıştır, kapat, tek burada.
Hani yemek kırıntılarını falan temizlemek için birkaç kez kullandık ama
Evet. Bu parça çıkıyor mu?
çok da etkili bir çıkıyor ama o tam oturduğu için şu anda biraz zor sökülüyor.
Bu ara. Of. Yani şöyle sanki.
Yani bir tornavida gibi bir şeyle klipsi oturduğu için tam.
Evet. Şöyle söyleyelim. Hiçbir şekilde bir klips yani tık kolayca çıkıp takıp çıkarma şansınız yok. Tamamen sürtünmeyle takılıyor ve çıkartılıyor.
Hı hı.
Geçme klasik. Sadece şurasında açma kapama pimi var. Allah'tan buraya düğme koymuşlar ya. Yani onu da böyle zorla açıp.
Onu düşünmüşler en azından.
Evet, burada bir pim var. Bir de açma kapama tuşu var.
Evet, aç bakalım düğmesi var.
Ürün 1000 watt.
Evet.
Aslında güçsüz de değil. Motor 1000 watt fena değil yani.
Şöyle şu uzunluktan dolayı zannedersem çok iyi çekmiyor.
Anladım.
Kısaltınca iyi mi?
Anladım.
Kısaltınca daha iyi.
En ucuz, basit. Ha
Başlığı dönmüyor.
başlığına öyle baktığınız gibi basit. Sadece aşağı yukarı, sağ sol yok. Bu da bence bir negatif durum. Yani kendi etrafında dönemediği için düz bir hareketle
Çalıştırabilirsin.
Çok düz bir süpürge.
çok düz bir süpürge. Yani şu başlık çok sıkıntı. Evet, sesini dinleyelim. 60 Hz civarında diyor. 60 Hz'den daha fazla oluyor.
Fazla.
Kesinlikle 60 Hz'den daha fazla. Yani tabii ölçmüyoruz ama yani az önce bir 60 Hz'lik bir fön makinesi vardı en güçlü. Eski videolarımızı izleyenler görebilir. Aynı ses kıyaslarsak bunda konuşmamızı anlamıyoruz yani.
Çok fazla.
Aynen, şu anda duymuyor.
Ya aslında güç ve ses, çekim buradan çok fena geliyor ama buradan aslında yani 1000 Watt'a göre çekim bence düşük.
Evet, ses fazla. Hı hı.
Yani gücüne, yani enerji harcadığı enerjiyi motora göre bence çekimi düşük. Şimdi beraber bir test yapacağız. Önce ağzını sokmaya çalışalım ki girmiyor. Böyle kaldı. Sallanıyor. Biraz daha zorlayalım. Evet. Şimdi
Ses bayağı çekiyormuş gibi geliyor yani.
ses fena ama şimdi bakın sorun şu. Ağzını, ki bu böyle tek el yapman gerekiyor. Şu ağzını düzeltmezsek bunun ağzını denk getirme şansımız yok çünkü kendi etrafında dönmüyor. Yani bunu dümdüz yapmamız gerekiyor. Yoksa yamuk olacak.
Fena değil gibi. Ha, bıraktı ya. <laughs>
Şimdi sorunu göstereyim. Sorunu göstereyim. Sorun tasarım hatası.
Evet, tasarım tamamen hatalı.
Sorun şu.
Ne pratik ne...
Yere vakumlanıyor. Ancak altta iki tane kanal, şöyle gösterelim arkadaşlar da bak. Şimdi yere yapışıyor. Şu kanallardan giriyor. Ama altındaki şurada bir kanal olmadığı için, şuraya bir hava kanalı daha olmadığı için sürüklüyor. Ve geri gidiyor.
Evet.
Yani siz sürekli kaldırıp bırakmak zorundasınız.
Sonra fırlatıyor.
Bakın.
Evet, arkasında bırakıyor.
Arkasında
Kaldırarak çekmen lazım.
kaldırarak çekmeniz gerek. Evet.
Çok başarısız.
Mesele bir tasarım hatası. Yani bunun ağzının yapısının şuradan da, yani buradan girebilmesi gerekir ki sürekli biz kiri arkadan süpürmek zorunda kalıyoruz. Aslında gücü fena değil ama bazı tasarım, evet fena değil.
Kısayken fena değil.
Bazı tasarım hataları var.
Aa, iki kişi zor çıkarıyor.
Evet, ürün, evet, temizlemek için de kaldırıyoruz.
Şöyle yapalım.
Oradaki düğmeye bastığımızda şu kısımda filtresi.
Buradaki düğmeden basıyoruz.
Oo, döküldü.
Şöyle.
Yine dökelim.
Bir daha dökelim. Bir daha deneyelim.
Uzun sapıyla deneyelim.
Uzun sapıyla hiç almayacak ama en iyi aldığı kısmı bu.
Ha, hiç mi çekmiyor? Tamam.
Bu şekilde.
Böyle fena değil.
Evet.
Görünüşü de oyuncak gibi.
Yani aslında çekiş fena değil ama tasarım hatasından kaynaklı siz şimdi süpürürken ya malzemeyi ileri geri süpürüyorsun.
Ağzındaki.
Yani her seferinde kaldırıp tekrardan üstüne, kirin üstüne koyman gerekiyor ki şey de değil.
Üstüne koymak.
Yani
Yani o öyle bir esnek bir şey de değil. Yani kaldıracaksın, indireceksin. Bir pratik olmamış.
ince bir aparatı daha vardı. Ben onu kaybettim de onu ucuna takıp sadece bu haliyle kullanırsan çekişinde bir sıkıntı yok.
Ha, bu haliyle evet, yani küçük aralara evet
Demek istediğim işte bu uzun sapıyla uzatmayla kullandığın zaman herhangi bir ev için kullanıma uygun değil.
uygun değil. Bence de uygun değil. Halıdan falan herhalde hiç çekmiyordur.
Yok.
Evet abi. Baktığımız zaman ne diyorsun? Özellikle dayanıklılık çok da dayanıklı da görünmüyor ki sen hani senin kullanımın gayet iyi olmasına rağmen şöyle bakıyorum bayağı zorlanmış. <laughs>
Yani çok
Çünkü çıkarıp takmak zor.
Evet.
ergonomik bir şey değil. O yüzden
Bu borular da bu arada oynamıyor. Yerinden çıkmıyor. Ya da işte tübik özellikleri olanlar var. İşte takıp kısaltıp uzatma şansın olmayacak.
için
Bunu sökeceksin, geri takacaksın. Bence ergonomiklik çok kötü.
yok, o ergonomik değil zaten kesinlikle.
Evet. Çekişi iyi aslında kendi başına ama diğer aparatlarla iyi değil.
Ya amaca yönelik kullanırsan hani araba temizliği ya da küçük yerler bu şekilde sadece kullanacaksanız tamam, kullanılabilir hani. Basit bir süpürge
Evet.
Kullanılabilir o da yani.
olarak kullanılabilir hani.
Kullanılabilir. Bence
Bir daha alır mıydın?
Yok.
Bir daha almazdım.
bir daha almaz. Evet. Evet abi, genel olarak kaç puan verirsin? Memnun musun? Değil misin?
Ya ortalama yani araba temizlerken memnundum ama ev için kullanmaya uygun değil.
Puan.
Hani kullanma amacına göre değerlendirmek lazım. Yani araba temizlemek için alacaksanız hani 10 üzerinden bir 7-8 alır. Çünkü uygun fiyatı işinizi görür.
Hı hı. Ya aralara, o küçük tüpüyle aralara girip çektirip.
Yani kullanımı kolay. Arabada çok fazla yer kaplamaz.
Ama hani o zaman da elektrikli arabada sürekli bir yere çekip kullanma şansı olur mu?
Hani
Ondan da emin değilim.
yani onu da bilemem.
Yani onun için şarjlı mı daha iyi olur?
Yani ev için alıyorsanız hani ideal değil.
Ev için hiç önemli.
Yani 10 üzerinden en fazla 2-3, o da küçük kırıntılar falan almak için kullanılabilir.
Evet. Evet, bu üründen memnun kalmadık. Almak isteyenler, düşünenler bunu önce izlemesini tavsiye ederiz. Yani eğer sadece şu özellikleri bilerek çok uygun, hani sırf böyle basitçe ortalığı toplayayım, süpüreyim diyorsanız alabilirsiniz ki bence almayın.
Basit olsun diye.
Bence de almayın.
Eskiden elektrik süpürgeleri çok devasa boyutlardaydı. Çok yer kaplıyordu.
Ha.
O yüzden bunlar biraz kullanışlı oluyordu ama pratik günlük kullanımı yemekten sonra falan bir toparlamak için ama şu anda tabii
Tabii şimdi bunların çok iyi şarjlı olanları var ama onlar da çok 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 yüksek fiyat. Bu fiyata Bu şekilde. Yani kablosunu da şöyle gösterelim. Çok da o da uzun değil. Yok, fena değil.
Uzun aslında, bayağı
Kablosunun
Fena değil.
uzun.
uzunluğu iyi.
Kablo uzunluğu iyi, çok iyi. Hatta.
Çok iyi değil ya.
Nasıl değil?
Yaklaşık 4-5 metre, bir 5 metreye yakın kablosu var.
4-5 metrelik bir kablo uzun. Yani
Yeterli bir ev için.
ideal. Evet, gördüğünüz gibi ürünle ilgili almak isteyenler bu videoya baksın, ona göre kararlarını versinler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sana teşekkür ediyoruz abicim verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.